Festivali bugün Bakü'de başladı. Festivalde yerli ve milli teknoloji ürünleri görücüye çıkıyor. Göz dolduran yerli ürünlerden bir tanesi de TUSAŞ'ın ürettiği Gökbey helikopteri oldu. Hemen o noktaya gidelim ve festival alanında 24 ekibinden Melis Bakangöz bizi bekliyor. Bakalım Melis neler aktaracak?
Teknofest heyecanı devam ediyor ve bir günü geride bıraktık. Muhteşem bir gündü çünkü farklı gösteriler vardı, heyecanlar vardı ve Teknofest'te Bakü'de, Azerbaycan'da bir günü geride bıraktık. Şimdi kameraman arkadaşım Ahmet Korkmaz ekranlarınıza getiriyor. Hala bu kalabalık devam ediyor burada ve Teknofest kuşağı aslında hem gençler hem çocuklar var hem de aileleriyle birlikte gelenler var. Şimdi kameraman arkadaşım Ahmet Korkmaz'la birlikte Solo Türk'ü göstermek istiyoruz sizlere. Bakü semalarında sürekli olarak Solo Türk'te gösterilerine devam ediyor. Görüyorsunuz, ekranlarınıza geliyor. Muhteşem şovlarını Bakü semalarında gösterilerine devam ediyorlar Teknofest kapsamında. Tabii bir yandan da farklı farklı teknolojileri görebiliyoruz biz savunma sanayinde. Şimdi ben sizleri yerli ve milli Gökbey'imize götürmek istiyorum. Helikopterimize götürmek istiyorum. Türkiye'nin coğrafi ve iklim koşullarına göre Türk mühendisler tarafından tasarlandı ve gerçekten bu meraklı gözleri de görebiliyorsunuz. Özellikle gençlerin ve çocukların yoğun ilgisi var. Şimdi ben tabii sormak da istiyorum. Tabii oldukça kalabalık olduğu için de burada gelip yerinde görebiliyor ve helikopterin içine de binebiliyorsunuz. Efendim merhabalar, nasılsınız? Fotoğraf mı çekindiniz?
Daha çekilmedik.
Neler yaptınız? Nasıl geçiyor Teknofest?
İyi, çok güzel. Harika.
Çocuğunuzu mu getirdiniz?
Evet.
Kaç yaşında?
8.
Yaşında. Gökbey'i mi merak ediyor?
Evet, çok meraklı.
Güzel mi burası?
Çok güzel, çok sevdik.
Çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi şu anda biz kameraman arkadaşım Ahmet Korkmaz'la birlikte Gökbey'in önündeyiz ve şimdi kendisinden de rica edeceğim, biraz içini de gösterelim size helikopterin. Şöyle ben de binmek istiyorum ve gerçekten hem konforlu hem de Türk Silahlı Kuvvetleri ile birlikte aynı şekilde sivil havacılık alanında da kullanılabilen ve Türkiye'deki arazi şartlarına uygun olduğunda uygun olarak Türk mühendisler tarafından geliştirildiğini söyleyelim. Gökbey'imiz yerli ve milli helikopterimiz burada. Dediğimiz gibi pek çok alanda farklı gösteriler var ve Solo Türk'ün de sesini sürekli olarak duyabiliyoruz. Çünkü Bakü semalarında sabah saatlerinden bu yana sürekli olarak gösterilerine devam ediyor ve bir günü geride bıraktık Teknofest'te, Bakü'de, dost ülke Azerbaycan'da ve gerçekten muhteşem bir gündü diyelim. Sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.
Melis'e teşekkür ediyoruz. Efendim.